Sorunları görmezden gelme ve inkar etme psikolojisinin zararları nedir? Sorunları inkar etmek, görmezden gelmek daha doğrusu bir şekilde bazen gerekli gibi de görülebiliyor. Sonuçta eğer belli konularda çaresizsen, değiştiremeyeceğin durumlar varsa bunlar üzerinde çok kafa yormamak lazım. Öbür türlü moralin bozulur. Ama ya çaresiz değilsen, yani belki de bir şeyler değiştirilebilir ama sen inkar ettikçe, görmezden geldikçe hani o değişim fırsatlarını da göremiyorsun. İşte o noktada inkar etme ve görmezden gelme gerçekten yaşam kaliteni önemli oranlarda azaltabiliyor ve belli sorunların devam etmesine neden oluyor. Bugün bu önemli konu hakkında birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu inkar ve görmezden gelme gerçekten yaşamının birçok alanını etkileyebilecek önemli bir konu. Az ya da çok kendinde bu eğilimi görüyorsan bugün anlatacaklarımı fark etmen ve bir şekilde üzerinde düşünmen faydalı olacaktır. Tabii ki beni de inkar edebilir, görmezden gelebilir ve videoyu burada sonlandırabilirsin. Hani tercih senin. İnkar ve görmezden gelme aslında bir nevi savunma mekanizmasıdır. Şimdi burada savunma mekanizması ama neye karşı savunma diyebilirsin? Benliğine yönelik psikolojik tehditlere karşı bir savunmadır aslında. Yani bir şeyleri inkar ederek, görmezden gelerek, üzerinde çok düşünmeyerek aslında kendi moralini, huzurunu korumaya çalışırsın. Bu mekanizma aslında oldukça yaygın bir savunma mekanizması. Hatta mesela devlet yönetimlerinde de olabiliyor. Otoriter yönetimlerde mesela bazı sorunlar vardır ki sonuç olarak, gerçi bu her ülke için geçerli, çözmesi kolay olmayabilir ya da çıkar çatışmaları olabilir mesela. Böyle bir durum varsa o sorun inkar edilip görmezden geliniyor devlet e, otoritesi, işte hükümet, yönetim tarafından. Ve bunun yapılabilmesi için de belli suni gündemler yaratılabiliyor. Böylece dikkat başka yere odaklanılıyor ve inkar etmek, görmezden gelmek kolaylaşıyor. Eğer birileri çıkar da bu sorunlara işaret etmeye çalışırsa, yani inkar etmeyin, görmezden gelmeyin, bakın böyle bir sorun var derse birileri, bu kişiler de bastırılıp susturulmaya çalışılıyor çeşitli şekillerde. Çünkü inkar ve görmezden gelme savunma mekanizmasını uygulamaya devam edebilmek lazım. Bunun antidotu bir şeyleri fark etmeye çalışmak, yüzleşmektir. Dolayısıyla da bunu yapmaya çalışan kişiler sisteme bir tehdittir aslında. Ve tabii ki bu tehdit oluşturduğu için de bu kişilerin başı daha sonra derde giriyor yönetimle. Açıkçası bu mekanizmayı sadece işte devlet yönetiminde, politikada değil, hayatın her alanında görmek mümkün. Çünkü sorunları inkar ettikçe, belli rahatsız eden duyguları görmezden geldikçe Bu sıkıntıların yarattığı o huzursuzluğu aslında yumuşatma şansı oluyor. Çözemeyeceğimiz durumları kabullenmemiz gereken, çok fazla kurcalamamamız gereken durumlar olabilir. Yani daha doğrusunun bu olduğu konular olabilir. Ama bunu nerede, ne şekilde, hani ne zaman yapmak gerektiğini anlayacak kadar bilinç düzeyinizin de yüksek olması gerekiyor aslında. Yani eğer bunu yapacaksan bilinç düzeyinin farkındalık anlamında iyi derecede olması önemlidir. İnkar ve görmezden gelme mekanizması yerine neler yapmak gerekir, bu konuya nasıl yaklaşmak gerekir konusunda birkaç şeyden daha bahsedeceğim ama bu videoda özellikle bu konunun hayatına olan yansımaları, zararları neler, üç başlık altında bunu toplayarak seninle paylaşmak istiyorum. Böylece bu konuya daha derinlikli bir şekilde bakabilirsin ve bir şekilde görmezden gelmen gereken, kenara koyman gereken durumlar olduğunda bunu zarar görmeden yapma şansın olabilir. Sorunları inkar etmenin, görmezden gelmenin yaratacağı önemli sorunlardan biri travmaların tekerrür etmesidir. Şimdi eğer belli sorunları, duyguları, durumları bastırıyorsan, görmezden geliyorsan bu noktada aslında o travmaları çözümlemiyorsun demektir. Yani ilgili sorunları çözmek noktasında bir şeyleri değiştirmiyorsun, farklı bir şey yapmıyorsun anlamına geliyor. Hal böyle olunca da benzer travmaları tekrar tekrar yaşama riskin ortaya çıkıyor. Çünkü bu travmaları işleyip, sindirip buna göre bir yol haritası çizmemişsindir. Mesela kredi kartı borçlarının biriktiğini düşünelim. Bu sonuç olarak sende belli rahatsız edici duygular yaratıyor. Bir çeşit mikro travma aslında. Yani küçük küçük sürekli o borç psikolojisinde yaşamanın getirdiği o travmaları deneyimliyorsun. Kredi kartı borçlarının biriktiğini gördükçe ya öderiz bir şekilde, hani sıkıntı değil, bundan dolayı işte niye huzurumu kaçırayım, canımı sıkayım diye düşünüyorsun belki de ve görmezden geliyorsun. Ama böyle yaptıkça ve daha sonrasında da işte borçlar biriktikçe işte limiti yükseltme, sadece asgariyi uzun süre ödeyerek geçirme, sıkıştığı noktada işte ek kartlar çıkarma gibi yolları denedikçe ya da belki de belli dışarıdan borçlar alarak en azından asgariyi ödeyecek şekilde günü kurtarmaya çalışıyorsan aslında sorun devam ediyor. Asıl sorunu çözmediğin için bu tekerrür eden sıkıntılar aslında huzurunun kaçmasına, uzun vadede ciddi oranda kaçmasına neden oluyor. Travma tekerrürü konusunda tabii daha birçok örnek verilebilir. Özellikle bağımlılıklarda mesela inkar ve görmezden gelme aslında çok sık olan bir şey. Zaten bağımlılıklar da inkar etme, görmezden gelebilmeyi kolaylaştırması açısından Kişinin kullandığı bir şey oluyor. İçine girdiği bir şey oluyor. Bu arada bağımlılık deyince sadece işte alkol ve madde uyuşturucu bağımlılığını düşünme. İşte bilgisayar bağımlılığı, sosyal medya bağımlılığı, yeme bağımlılığı gibi aslında birçok bağımlılık türünden bahsedebiliriz. Bunları yaptıkça da asıl sorunları görmezden geliyorsun. Yani bu bağımlılıklar aslında buna hizmet ediyor ve tabii ki daha başka birçok soruna neden oluyor. Tabii daha sonraki aşamada bağımlılığın kendisi de ayrı sorunlara neden oluyor ve ne oluyor? Konular katlanıyor, başka travmalar ekleniyor, tablo daha güç bir hale geliyor. İnkar ve görmezden gelme savunma mekanizmalarını kullanmanın sana verdiği önemli zararlardan biri de sahte bir kontrol algısına neden olmasıdır. Bir şeyleri görmezden geldikçe sanki güçlüymüşsün, kontrolün varmış gibi bir durum ortaya çıkabiliyor ki bu da aslında bir illüzyon. Mesela bir örnek verecek olursak, baş ağrısı olan, uzun süredir hani bedeninde böyle bir his hisseden birini düşünelim. Ama bu kişi doktora gitmiyor. Yani bir nevi sağlığını ihmal ediyor aslında. Ama bu kendisine sahte bir kontrol sağladığı için de aslında devam ediyor. Yani bu görmezden gelme. Çünkü bu kişinin bir de sağlık kaygısı olduğunu düşünelim. Şimdi başındaki o ağrı belki de hani nörolojik bir hastalıkla alakalı olabilir gibi bir kaygısı var bir taraftan. Ve doktora gitmeyerek, yani bu konuyu ihmal ederek işte ben e, kötü bir hastalığın çıkmamasını sağlıyorum gibi bir illüzyon. Bu çok kişinin belki farkında olmadığı bir şey oluyor ama sanki doktora gidince kötü bir şey çıkacak gibi bir algısı var. O yüzden de doktora gitmediği zaman işte kötü bir hastalıkla da yüzleşmemiş oluyor ve kısa vadede kendini iyi hissediyor. Tabii böyle hareket ettikçe uzun vadede travma tekerrürü konusu gündeme geliyor. Yani başka sıkıntıları beraberinde getirir ki gerçekten bir hastalık da varsa buna erken müdahale etme şansı ortadan kalkıyor ve bu sefer gerçekten ciddi bir hastalıkla kişi karşılaşabiliyor. Benzer bir duruma diğer bir örnek verecek olursak yakınını kaybeden birisi mesela. Yakınını kaybettiğinde şimdi normal yas sürecinde bir inkar bölümü vardır gerçekten. Bu bir aşamadır. Yani o e, kaybı kişi kabullenmiyor, kabullenmez bir şekilde. Yani hayır böyle bir şey yaşanmadı, sanki bu kapının arkasından her an gelecekmiş gibi hissediyorum denilen bir dönem yaşanır. Ama patolojik bir yas varsa, yani bu yas süreciyle alakalı belli sıkıntılar varsa bu inkar dönemi uzayabilir. Ve uzayınca da kişi aslında hani ben bu konuyu kabullenirsem sanki aramızdaki bağlar kopacak, Onu tamamen kaybedecek gibi hissediyorum. Anılarımda da kaybedeceğim. Onunla alakalı işte hiçbir şeyi düşünemeyeceğim, hatırlamayacağım gibi bir korku olabiliyor. O yüzden de sanki bu ölümü kabullenmemek gerekiyor, işte çok yüzleşmemek gerekiyor gibi bir durum oluyor. O zaman ne oluyor? Bu kişiyi hatırlatacak durumlar içine pek girmiyor. İşte mezarını ziyaret etmiyor mesela kişi. Ama böyle yaptıkça da sadece o son belki sıkıntılı anlar, belki bir hastalık sonrası kayıp yaşandıysa hani o hastalık anları belki daha gündemde oluyor ki patolojik yasta son rahatsız edici olaylar daha çok akılda kalabiliyor. Sanki bu duygularla yüzleşse, işte duygularının akmasına izin verse o olumsuz olaylar da dahil olmak üzere her şeyi unutacak, bir boşluk olacakmış gibi bir korku olabiliyor. İşte aslında bu durumu inkar ettikçe, belli duygularını, yasın getirdiği doğal duyguları görmezden geldikçe süreç aslında uzuyor. Ama kişi burada yine sahte bir kontrol algısıyla birlikte sanki ben kaybettiğim kişiyle bağımı bu şekilde kaybetmiyorum gibi bir durum oluşuyor. Ama yine travma tekerrürüne daha sonra neden olacak bir durumu beraberinde getiriyor. İnkar ve görmezden gelme savunma mekanizmasının tabii diğer bir önemli zararı da gelişim fırsatlarının önünü tıkamasıdır. Sonuç olarak her sorun kendi içinde kendini geliştirmeni sağlayacak belli fırsatlar verir sana. Kendini büyütüp geliştirme fırsatı verir. Bu şansı kullanabilmenin en önemli adımı da öncelikle o sorunu kabullenmektir. Evet, benim şöyle şöyle bir sorunum var. Bu konu şununla bağlantılı olabilir ve şunları şunları yapmam lazım gibi bir anlayışla yaklaşabilmek gerekiyor. Ama inkar ediyorsan, görmezden geliyorsan bu tür bir düşünce süreci içinde olmazsın. Böyle olunca da ne oluyor? Kendini geliştiremiyorsun aslında. E kendini geliştirmediğin zaman da bununla bağlantılı sorunlar tabii ki giderek büyüyor, dallanıp budaklanıyor. Bu bir nevi muhafazakar düşünce yapısına da benziyor. İşte en doğru yol bizim yolumuzdur. Bir şeyleri değiştirmeye gerek yoktur. Olduğumuz haliyle her şey sıkıntısız bir şekilde kabul edilebilir gibi bir görüş aslında. Şimdi bir şeyleri inkar ederek, görmezden gelerek böyle bir nokta içindeysen o zaman bil ki kendinde bir şeyleri geliştirmiyorsun. Kendi potansiyelini olabilecek maksimum seviyeye çıkarmıyorsun ve bu da tabii ki yaşam kaliteni kısıtlayacak bir durum içine girmene neden olur. İnkar ve görmezden gelme savunma mekanizmasının bu gelişim sürecini tıkaması konusuna en kolay örnek olarak ben ilişkileri verebilirim. Diyelim ki eşin, partnerin bir şekilde Belli sorunlara sahip. Yani ilişkinizde belli sorunlar var, mutsuzsun ee, ve belli sorunları görmezden gelerek ancak başa çıkabildiğini görüyorsun. Çünkü bu sorunlara odaklansan kavga çıkıyor, tartışma oluyor, bir yere varmıyor, aranıza daha çok soğukluk giriyor, mesafe giriyor, aradaki saygı azalıyor. Bu yüzden de ne yapıyorsun? Duygularını görmezden geliyorsun, bastırıyorsun, beklentilerini düşürüyorsun ve bu şekilde kabullenmeye çalışıyorsun. Ama bu üzücü bir şey. Yani aranızdaki yaşadığınız sıkıntılar belki de her birinizin kendinde geliştirmesi gereken belli fırsatları içeriyor. Şimdi sen belli korkularla, işte ben sıkıntı çıkarırsam, beklentilerimin arkasında durursam, işte kavga oluyor, problem oluyor, belki eninde sonunda ayrılırız. Hani ben soğurum, terk ederim ya da o beni terk eder gibi bir kaygıyla kendin olmaktan vazgeçiyorsun bu mekanizmayı kullandığında. Belki de aslında dediğim gibi bu sıkıntılar belli gelişim fırsatlarının bir çağrısı. Yani sıkıntı yaşıyorsunuz ilişkinizde çünkü senin ya da eşinin aslında belki çocukluktan getirdiği belli yaraları tamir etmesi gerekiyor. Belki de belli iletişim becerilerinizi geliştirmeniz lazım. İşte sınır koyma becerileri, sıkıntılı konuları dillendirebilme becerileri, belki birisine bağlanabilmek, bağ kurmak, güvenmek, işte bağlanma sorunları varsa mesela belki o güvenli bağlanma ilişkisini ilişkide öğrenip bunu deneyimlemek önemli. Böyle bir fırsat var karşında belki de. Ama bu fırsatı kullanmayıp o muhafazakar düşünce yapısıyla ben böyle geldim, böyle gider, var olduğu hali doğrudur, bir şeyi değiştirmem gerekmiyor gibi baktığında ne oluyor? İlişkide bu patlak veriyor. Çünkü karşındaki kişi de farklı bir birey ve dolayısıyla da e, arada belli ortaklıklar kurabilmek için her birinizin kendiyle olan ilişkisinin de iyi olması, kendini var olduğu haliyle ortaya koyabilmesi ve aynı zamanda da gelişime açık olması lazım. İlişkilerdeki bu değişim fırsatları özellikle kendine saygı duymak, kendine değer verebilmek, şartlardan bağımsız olarak ben değer verilebilir, sevilebilir birisiyimi öğrenebilmek açısından çok değerli fırsatlar sağlıyor. Yani bunu ilişkinin dışında e, oturtmak gerçekten daha zor oluyor, öyle söyleyeyim. Daha doğrusu ilişki öyle güçlü fırsatlar, öyle büyük şanslar verebiliyor ki eğer bu fırsatı iyi bir şekilde kullanırsan yakın ilişki dışında bu kadar fazla geliştiremeyebilirsin kendini. Yani bu mesela meslekten bahsediyorum. Hani işin, mesleğin bile sana bunu veremeyebilir. O yüzden bu fırsatın bilincinde olmalısın. Sen duygularını inkar ettikçe, işte e, ne yapalım evlilik böyledir, işte mutsuz olmaya mahkumdur, evlilik bir hapishanedir. Bu şekilde kabul etmek lazım. Beklentiyi çok yüksek tutmak e, sıkıntıdır gibi bir bakış açısında olduğunda gerçekten çok üzücü bir durum ortaya çıkıyor. Çünkü böyle olmak zorunda değil. Evet, emek vermek, çabalamak önemli ama bu sadece karşı taraf için olmayacak, kendin için de olacak. Ve bu verdiğin çabalar kesinlikle kişisel gelişimin açısından çok büyük bir fırsat sana sunacaktır. Kolay mı? Değil. Yani bunu kişisel yaşamımdan da söyleyebilirim. Ama bu emeği, çabayı verdiğinde kesinlikle var olduğun noktadan çok daha iyi bir noktaya varacaksın. Bugün anlattıklarımı dinlerken şöyle bir şey aklına gelebilir. Ne yani? Hani her şeye isyan mı etmeliyiz? Yani her şeye böyle asi şekilde karşı mı çıkmalıyız? Sorunlar olduğunda sürekli bunu gündemde tutup huzursuzluk mu yaratmalıyız? Sonuna kadar her şeyin gitmeli miyiz şartları zorlayarak? Açıkçası bundan bahsetmiyorum. Böyle sürekli negatiflere odaklanmak, sorunların peşinden koşmak iyi bir şey değil. Özellikle ilişkilerde bu iyi bir şey değil ve kesinlikle sıkıntıya sokuyor. Var olan pozitif noktalara özellikle zaten daha ağırlıklı odaklanman gerekiyor. Var olan pozitiflere odaklanmak ama bir şeyleri inkar edip görmezden gelmeyi gerektirmiyor. Yani pozitif düşünebilmek için illa inkar ve görmezden gelme savunma mekanizmasını kullanmak zorunda değilsin. Benim önerdiğim şey kendi duygularının, ihtiyaçlarının bilincinde olarak bilinçli bir şekilde var olan pozitif şeyleri gör ve eğer bir şeyleri değiştiremeyecek gibiysen ya da bir yere kadar değiştirebiliyorsan da var olduğu haliyle bunu kabullen. Belki bu bazı şeyleri görmezden gelmeni, daha doğrusu bir şeyleri kenara koymanı gerektirecek. Yani adına ne dersek diyelim. Ama bir şeyleri kenara koyuyorsan, o konuda daha fazla bir çaba içine artık girmiyorsan, kabulleniyorsan bu bastırmak olmak zorunda değil. Bilincindesin, gereken her şeyi yaptın, var olduğu haliyle bilinçli bir şekilde kenara koyuyorsun. Bunu yaptığın zaman kabullenmek daha kolay olacaktır. O zaman bir şeyleri kenarda tutmak ve pozitiflere odaklanmak daha mümkün olacak. Özetle inkar ve görmezden gelme savunma mekanizmasının antidotu olarak şunu söyleyebilirim. Değiştirebileceğin şeyleri değiştir, değiştiremeyeceğin şeyleri kabul et. İkisinin arasındaki farkı da analiz edip anlamaya çalış. Yapacağın şey bu. Tabii bunu yapmak hiç kolay bir şey değil. Şimdi şunu söyleyebilirsin, işte devlet büyüklerimiz bile bunu yapamıyor, hani ben nasıl yapacağım diye. Ama şunu söyleyebilirim ki hem kişisel yaşamımdan hem de mesleki yaşamımdan farkındalık ışığını hayatına aktardığında bu söylediklerimi yapmak düşündüğün kadar zor değil.
Ama evet, zorluğu kılan nokta gündemde tutmak bunları. Eğer gündemde tutuyorsan, kararlı bir şekilde hareket ediyorsan, motivasyonunu yüksek tutmaya çalışıyorsan bu kesinlikle başa çıkabileceğin bir konu. Gerekirse tabii ki destek alabilirsin, profesyonel bir yardım alabilirsin. Ama günün sonunda yine bunları yapacak kişi sensin ve bunu yapabilirsin. Yeter ki kendine güven, bu konuda motive ol ve inkar, görmezden gelmekten rahatsızlık duy. Yani bir şeyleri inkar etmek, görmezden gelmek senin için rahatsız edici olsun artık. Yani bir şeyleri fark etmeden, bilinç ışığı olmadan inkar etme ve görmezden gelmeyi kullanıyorsan burada bir sorun olduğunu fark et. Ve daha sonra az önce önerdiğim antidotu uygula. Yapacağın şey bu. Bugün anlattığım konuyla ilgili düşüncelerini, görüşlerini, deneyimlerini, belki de karşı çıktığın noktaları aşağıdaki bölüme duygularını inkar etmeden, görmezden gelmeden yazarsan sevinirim. Kendine iyi bak ama gerçekten iyi bak. Bunu inkar ve görmezden gelmeyi kullanmadan da yapman mümkün. Tekrar görüşmek üzere.